Kıymetli bir toplantı yapacağız. Bu toplantıya başlamadan önce gündemi değerlendirmesi ve açılış konuşmasını yapmak üzere eş genel başkanımız Sayın Tülay Hatimoğulları'nı çağırıyorum.
Değerli arkadaşlar, sevgili kadınlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ve seçimlerden sonra ilk kadın meclisimizi toplamış bulunuyoruz. Bugün bizler bir yandan seçim değerlendirmesini yapacağız. Bir yandan Türkiye'deki, bölgedeki ve dünyadaki siyasal gelişmeleri kadın cephesi açısından değerlendireceğiz. Ve seçimlerin yeni dönemde kadın mücadelesi açısından yaratmış olduğu olanakları hep birlikte değerlendirecek, yol haritamızı çizeceğiz. Bu anlamıyla bugünkü toplantımız çok anlamlı, çok kıymetli. Çünkü bizim bu dönemde mücadelemizi daha da büyüteceğimiz, mücadelemizi daha da güçlendireceğimiz yol haritamızı hep birlikte sevgili kadınlarla değerlendirecek ve bunu Türkiye kamuoyuyla paylaşacağız. Evet değerli arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Yoğun ve yorucu bir süreci hep birlikte geçirdik. Ama o kadar moralli bir süreçti ki gittiğimiz her yerde bu seçim kampanyasında kadınlarla gerçekleştirdiğimiz buluşmalar, kadınlarla birlikte yaptığımız güçlü çalışmalarla büyük bir morali depolamış olduk. Ve aynı zamanda ortaya çıkan sonuçlar moralimize daha büyük bir moral kattı, umudumuzu daha da büyüttü. Biz bu seçimlere eşit olmayan koşullarda girdik. Bu seçimlerde özellikle AKP ve ortakları devletin bütün olanaklarını kullanarak bir seçim faaliyeti yürüttüler. Oysa biz DEM Parti olarak başta basında gördüğümüz sansür olmak üzere büyük bir olanaksızlık çerçevesi içerisinde ama olanaklarımızı kendimiz yaratarak ve zorlayarak bu seçim çalışmalarını yürüttük. Sadece bunlar değil karşılaştığımız zorluklar. Karşılaştığımız zorluklar özellikle Kürdistan'da az farkla kaybettiğimiz belediyeler ya da belli oranlarda oy kaydırılırsa denklemin değişeceği daha az seçmenli olan belediyelere toplam 32 merkeze AKP iktidarı ince bir mühendislik çalışması yürüterek oralara çok ciddi seçmen kaydırmıştır. Bizler bu seçmen kaydırmayı kayyum rejiminin başka bir versiyonu olarak gördük, öyle değerlendirdik ve o seçmenler aynı zamanda kayyum seçmen olarak bizim tarafımızdan değerlendirilmiştir. Evet, AKP bütün bu çabalarına rağmen İstediği sonucu yine bölgede alamadı ve bizler DEM Parti olarak değerli halklarımızla yürüttüğümüz aktif bir çalışmayla bunu ters yüz etmeyi başardık. 10 merkezi bu şekilde evet kaybettik, tırnak içinde söylüyorum kaybettiği. 10 merkez bu seçmen kaydırma ve kayyım seçmenle AKP tarafından kazanılmış gibi görünse de gerçek anlamda halkın vicdanında ve seçmenin gerçek listesine baktığımızda asla o belediyeleri AKP kazanmadı. AKP'nin bu 10 merkezi bizden gaspla aldığını buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Gelen belediye başkanları meşru değildir. Gelen yönetim meşru değildir. Bakın sadece Şırnak'ta 85.500'ün üzerinde asker kaydırmışlar. Ve Şırnak'ta sadece bir okulda 6940 seçmen, erkek seçmen özellikle altını çiziyorum. Hepsi asker ve AKP'ye oy kullanmış. Bir okuldan silme 6940 oy AKP'ye çıkmıştır. Bu adeta bir gasptır. Bu adeta bir işgal politikasıdır. Bunu asla kabul etmedik, etmiyoruz. Ve Şırnak halkının bu mücadeleyi en güçlü şekilde yürüttüğünü biliyoruz. Konuş sen kimsin diyen abimizin yürütmüş olduğu, sembolleştiği mücadele aslında Şırnak'ta başta kadınlar olmak üzere orada uygulanan özel politikaya verilen en güçlü yanıtlardan birisiydi. Ve burada başta Şırnak halkı olmak üzere bu güçlü mücadeleyi yürüttükleri için, bu kayyım seçmeni bütün Türkiye ve dünya kamuoyu nezdinde teşhir ettiği için, AKP'nin bu yöntemini, bu kayyımcı rejimin anlayışın devamı olan bu yöntemi teşhir ettiği için, bu mücadeleyi yürüttükleri için kendilerine buradan bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyorum. Değerli arkadaşlar, seçim çalışması çok yoğun bir çalışma temposuyla geçti ve gerçekten seçim çalışmamızın DEM Parti olarak yürüttüğümüz çalışmanın lokomotif gücü Kadın Meclisi başta olmak üzere değerli kadınların hepsiydi. Analarımız gece gündüz çalıştı, yüreğini kattı bu çalışmaya. Analarımız Kürt halkının demokrasi mücadelesi, hak mücadelesinin bir kez daha bu seçimlerde yürüttüğü çalışmayla bütün duygusunu ve düşüncesini çözüm odaklı ve bu umudu büyüten fikriyatla bu çalışmaları yürüttüler. Sevgili kadınlar aynı anlayışla kayyımcı rejime karşı başta Kürdistan'da olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanında kadınlar gece gündüz demeden yoğun emek vererek Ve her biri birer gizli kahraman gibi çalıştı. Buradan ben başta Kadın Meclisimiz olmak üzere gece gündüz yüreğini, duygusunu, umudunu çalışmalara katan değerli analarımıza, bütün kadınlara buradan teşekkürlerimizi sunuyorum ve bizlere bu başarıyı hediye ettikleri için, Türkiye toplumuna ve Kürt halkına bu başarıyı hediye ettikleri için kendilerine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum. Değerli arkadaşlar, bizler nasıl bir seçim atmosferinde bu çalışmaları yürüttük? Evet, Türkiye'de özellikle yaşanan son dönemdeki rejim değişikliği, Türkiye'nin otoriter ve baskıcı rejimine karşı biz kadınlar en güçlü şekilde mücadelemizi seçim öncesinde de yürüttük, seçimlerde de yürüttük, bundan sonra da yürütmeye devam edeceğiz. Ülkede artan baskılar, otoriterleşme, erkek egemen anlayışın hayatımızın her alanında, her yerinde yoğun bir biçimde olumsuz etkiler yarattığını görüyoruz. İktidarın İstanbul Sözleşmesi'nden çekildikten sonra kadın cinayetlerindeki artışı hepimiz biliyoruz. İktidarın kadınların yaşam tarzına müdahale etmeye başlamış olması kadınlarda büyük bir rahatsızlık yaratmıştır. Bizler her daim söyledik, bizim etek boyumuz, bizim başörtümüz üzerinden hiç kimse siyaset yapmaya kalkmasın. Kadınların kılık kıyafeti üzerinden toplumu şekillendirmeye hiç kimse kalkmasın. Ve biz buradan bir kez daha uyarılarımızı yapıyoruz. Kadınlar dün biat etmedi. Tek adam rejimine biat etmedi ve mücadele etti. Bu seçimlerde de açığa çıkan tablo tek adam rejimine, otoriter rejime, kadın yaşamına müdahale eden, yaşamlarımıza ve yaşam tarzımıza müdahale edenlere karşı en güçlü yanıtı biz kadınlar bu seçimlerde verdik. Değerli arkadaşlar, önceki gün 24 saat içinde 4 kadın katledildi. İstanbul Sancaktepe'de Çiğdem, Ağrı'da Esma, Balıkesir Manyas'ta Kübra, Antalya Manavgat'ta Türkan eşleri tarafından katledildi. 2024 yılının ilk 3 ayında 91 kadın erkekler tarafından katledildi. Ülkede kadın cinayetleri, kadına yönelik şiddet ve bu katliam tablosu bu şekilde devam ederken kadınların aynı zamanda Kürt kadınları üzerinde yürütülen özel savaş politikalarının yansımalarını bölgede çok ağır bir şekilde yaşıyoruz. Nitekim özellikle savaşın merkezi haline getirilmek istenen Şırnak'ta uzman çavuşun kadınları taciz etmesi de bu politikalardan bağımsız değildir. Seçim kampanyasında arkadaşlar biraz önce bahsettim. İnanın Şırnak'a gittiğimizde iki insandan biri asker.
Bir kısmı zaten dışarıdan, Şırnak'ta oturmadığı halde dışarıdan oy kullanmak üzere gelmişti. Ama zaten Şırnak'ta özellikle özel anlamda yürütülen harp politikaları kapsamında Şırnak'ta kadınlara dönük çok yoğun bir şekilde taciz, çok yoğun bir şekilde kadınların özel yaşamlarına müdahaleyle de karşı karşıya kalınıyor. Mardin Derik ilçesinde 2021 yılının başından başlayarak 1,5 yıl boyunca değerli arkadaşlar 22 yaşındaki bir kadına şantajla sistematik tecavüz eden bir korucu ve toplam 3 erkek bu taciz ve tecavüzden hiçbir şekilde doğru düzgün bir ceza almadan çıktılar. Kolluk eliyle yürütülen bu politikalarla kadın özgürlük mücadelemizi hedef alanlar şunu çok iyi bilsin ki Türkiye Kadın Hareketi, Kürt Özgürlük Kadın Hareketi bunlara asla prim vermeyecek. Bunların karşısında en güçlü şekilde politika üretmeye devam edecek. Kadın katillerinin, tacizcilerinin, istismarcılarının elini kolunu sallayarak Türkiye'de dolaşmalarına artık yeter diyoruz. Bu cezasızlık sistemi kadın katliamlarını, çocuk istismarının önünü çok ciddi bir biçimde açtığının altını bir kez daha çiziyoruz ve buradan erkek yargıya uyarımızı bir kez daha yapıyoruz. Bu cezasızlık sisteminin sonucunda kadınlar tacize, tecavüze uğruyor. Bu cezasızlık sisteminin sonucunda erkek egemen sistemin ekmeğine yağ sürmeniz sonucunda kadın katliamları devam ediyor. Ve değerli arkadaşlar, bizler yine bu seçim atmosferine girdiğimiz dönemde bütün bu konuştuklarımızın yanı sıra kadınların Türkiye tarihine baktığımız zaman 100 yıldır verdikleri mücadele sonucu elde etmiş oldukları hakları tek tek ellerinden almaya çalışan bir iktidar gerçeğiyle, bir erkek egemen otoriter iktidar gerçeğiyle karşı karşıyayız. Kadınların nafaka hakkının elinden alınması, medeni kanunda elde edilmiş kazanımların tek tek elimizden alınmaya başlanması, bununla ilgili daha doğrusu çalışma yürütmeleri, İstanbul Sözleşmesi'nden çekildikten sonra bunu da gündeme getirmeleri kabul edilebilir bir şey değildir. Aynı zamanda kadınları ve çocukları şiddetten korumak amacıyla gerçekleşmiş olan, yapılmış olan 6284 sayılı kanunu bile gündeme getirip ve onu geri çekmek tartışmalarını yürütmelerini asla kabul etmiyoruz. Ve bütün bu tablo içerisinde kadınlar bu seçimlerde bu otoriter erkek rejime karşı şunu söyledi.
İstanbul Sözleşmesi'nden çekilen iktidara kararını geri çek, sözleşmeyi uygula dedi. Kadınlara ve çocuklara yönelik şiddetle mücadele kanunu olan 6284 sayılı kanunun bütün maddelerini tek tek uygula dedi. Katledilen her kadın isyanımızdır, onurumuzdur dedi. Kürt kadınları üzerinde uygulanan özel harp politikalarına karşı daha güçlü bir mücadeleyi hep birlikte yürüteceğiz dedi. Bu mesajı bu seçimlerde çok güçlü bir şekilde verdi kadınlar. Ve buradan selam olsun hakkı için şiddetsiz, özgür, eşit, adil bir yaşam için mücadele veren kadınlara selam olsun bu tavrı ortaya koyan Kürt ve Türkiye'li bütün kadınlara. Değerli arkadaşlar, Gençlik Meclisimiz, DEM Parti Gençlik Meclisi, Gülistan Doku'ya atfederek bir futbol turnuvası başlattı ve futbol turnuvasını şu şekilde tanımladılar. 1500 bugünle birlikte 1566 gündür kayıp olan Gülistan Doku'ya atfen futbol turnuvası düzenliyoruz dedi gençler. Bu futbol turnuvasını hem gençlik üzerinde ve özellikle genç kadınlar üzerinde uygulanan özel politikalara karşı bir tavır olarak ortaya koydular. Şövenist, cinsiyetçi, endüstriyel futbola karşı alternatif futbol, alternatif spor diye tanımladıkları bu kampanyayı buradan desteklediğimizi bir kez daha belirtmek isterim. Ve özellikle kaybedilen Gülistan Doku için Gülistan Doku nerede kampanyasına destek veren DEM Parti gençliğine buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz ve turnuvanızda sizlerle beraber olacağız sevgili gençler. Değerli arkadaşlar, seçime giderken ülke çok derin bir açlık ve yoksullukla karşı karşıyaydı. Ve bu süreç gittikçe derinleşerek devam ediyor. Birleşik Metal İş Sınıf Araştırmaları Merkezi BİSAM'ın yaptığı açıklamalara göre Türkiye'deki açlık sınırı 16.646, yoksulluk sınırı 57.578 TL olarak açıklanmış durumdadır. Açlık ve yoksulluk sınırlarının rakamları böyleyken Türkiye'deki asgari ücret 17.000 lira. Seçim kampanyamız boyunca inanın nereye gittiysek bir dokunduk bin ah işittik. Ve Türkiye ve Kürdistan'daki en temel gündemlerden biri ülkenin içinde bulunduğu yoksulluktur, derin ekonomik krizdir. Açlık ve yoksulluk artık gerçekten çekilmez bir seviyeye, dayanılmaz bir seviyeye gelmiştir. Zaten bu seçim sonuçlarını belirleyen en önemli etmenlerden biri de buydu. Halkın, işçinin, emekçinin, esnafın, gencin, kadının En çok dile getirdiği noktalar bunlardı. Ve AKP iktidarı şunu söyledi. Biz Türkiye yüzyılında Türkiye'yi uçuruyoruz dedi. Onlar Türkiye'yi uçurumdan aşağı atmış durumdalar. İşçi aç, emekçi aç, yoksulluk diz boyu, esnafın durumu ortada ve emekliler, 16 milyon emeklinin bu ülkedeki durumu ortadadır. Yoksulun yoksulu olan kadınlar, mevsimlik işçisi kadınlar, merdiven altı atölyelerde çalışmak zorunda kalan, sağlıksız iş koşullarında ve güvencesiz bir şekilde çalışmak durumunda olan kadınlar ve bütün bunlara rağmen bu kıt kanaat koşullar içerisinde yine hane içinde tencere kaynatmaları, çocuklarının karnını doyurmaları beklenen kadınlar. Bu kadınlar gerçekten en güçlü şekilde bu seçimlerde tavrını ortaya koymuştur ve artık yeter demiştir. Biz açız, çocuğumuz aç ve geleceksiz, yarınımız belli değil, bizi nasıl bir yaşama mahkum ettiniz dedi kadınlar ve artık yeter diyerek bu seçimlerde tavrını en güçlü şekilde ortaya koymuştur. Değerli arkadaşlar, bizler yine bu seçim çalışmasında özellikle Kürdistan'da yürüttüğümüz çalışmalarda Kürt halkına dönük uzun zamandır başlatılmış olan çöktürme planının, kayyımcı rejimle birlikte yoğrulmuş olan çöktürme planının çöktüğüne tanıklık ettik hep beraber. Kürdistan'da ortaya çıkan tablo, kayyımcı rejime rağmen, devletin bütün olanaklarını seferber etmesine rağmen Kürdistan'da elde ettiğimiz başarı çok önemli tarihi bir başarıdır. Bizler bu başarıyı elde ederken yürüttüğümüz mücadeleyi daha da büyütme konusunda kararlı çıktık bu seçimlerden değerli arkadaşlar. Başta Kadın Meclisimiz olmak üzere burada çok güçlü bir çalışma yürüttü. Değerli arkadaşlar, biz bu seçim kampanyasında bir kez daha şuna tanıklık ettik. Eş başkanlık ve eşit temsiliyet sistemine erkek egemen otoriter zihniyetin onların yereldeki yansımalarını güçlü bir şekilde hissettik. Kadın politikalarımıza karşı, özellikle eş başkanlık ve eşit temsiliyet sistemimize karşı sistematik olarak saldırıların bu seçimlerde çok ciddi bir biçimde açığa çıktığını gördük. Ama çok güçlü bir kadın dayanışmasıyla, Kadın Meclisimizin öncülüğünde Türkiye ve Kürt Kadın Hareketi'nin ortak yürüttüğü mücadeleyle bizler bu saldırıları bir kez daha boşa düşürdük değerli arkadaşlar. Ve kadın politikalarımızı eş başkanlık ve eşit temsiliyet konusunda bu dönemde güncelleyerek ve güçlendirerek yolumuza devam ettik. Bundan dolayı da emek veren, bu iradeyi gösteren değerli Kadın Meclisi üyelerine ve bütün kadın Çalışan arkadaşlarımıza, emekçi arkadaşlarımıza, yoldaşlarımıza buradan teşekkürlerimizi sunuyorum. Eş başkanlık ve eşit temsiliyet bu tavırdan sonra artık öyle kolayca saldırıya uğrayamayacak. Bununla ilgili kadınlar çok güçlü bir bariyer oluşturdu bu seçimlerde. Bu iradeden dolayı kadın meclisimizi, bu iradeyi ortaya koyan bütün kadınları buradan kutluyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Kobani Kumpas davasının karar duruşması gerçekleşecekti. Fakat ertelendi 16 Mayıs'a. 16 Mayıs'ta karar duruşmasının gerçekleşeceğini bekliyoruz. Ve bütün Türkiye ve dünya kamuoyu biliyor ki Kobani Kumpas davası IŞİD'in Sincan'daki yansımasının ürünüdür. Kobani direnişi Orta Doğu'da başta Kobani olmak üzere Orta Doğu ve bütün dünyada IŞİD'in yenilebileceğine, IŞİD'in geriletilebileceğine, tacizci, tecavüzcü, katliamcı bir örgütün geriletilebileceğine dair umutları yeşerten bir direnişti. IŞİD Kobani'de yenildi ve IŞİD'in Kobani'de yenilmesi sadece Suriye açısından, Kuzey ve Doğu Suriye açısından değil, bütün dünya açısından çok önemliydi. Hatırlayacaksınız, yakın bir zamanda Rusya'da gerçekleştirdiği katliamda 100'ün üzerinde Rus yurttaşı yaşamını kaybetti ve Türkiye'de gerçekleştirdikleri katliamları biliyoruz. Bugün Kobani direnişi bütün dünyada takdirle karşılanırken, takdirle değerlendirilirken Türkiye'de AKP iktidarının bunu gerekçe göstererek, bir tweet'i gerekçe göstererek Kobani Kumpas davasında yüzlerce klasörlük mesnetsiz suç iddialarını hiçbirini bizler kabul etmedik, etmeyeceğiz. Ve arkadaşlarımızın yıllardır devam ettirdikleri bu duruşmada ortaya koydukları savunma değil, aslında o yargıyı yargılayan anlayışla erkek egemen zihniyete karşı, IŞİD zihniyetine karşı kadın özgürlükçü anlayışın, demokratik anlayışın nasıl zuhur etmesi gerektiğini, demokrasinin nasıl tesis edileceğini ders niteliğinde anlattılar. Buradan arkadaşlarımızı bu savunularından dolayı, bu anlatılarından dolayı ve bütün Türkiye ve dünyaya bu demokrasi dersini verdiklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Ve değerli arkadaşlar, biliyorsunuz sevgili Gültan Kışanak tutukluluğu devam ediyor. Yasalara göre 7 sene tutuk süresi bittiği halde hala 6 aydır fuzuli bir şekilde orada yatıyor, cezaevinde esir tutuluyor.
Bizler özellikle Ankara Büyükşehir Belediye Eş Başkan adayımız olarak kadınlarla birlikte çok güçlü bir kampanya yürüttük. Alınan sonuçtan bağımsız olarak Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu mesajlar, Türkiye'ye iyi gelecek mesajlar bu kampanyada kadınlar tarafından verildi. Neydi bu mesajlar? Bu mesajlar sevgili Gültan Kışanak'ın da özetlediği gibi Diyarbakır'dan Ankara'ya ortak yaşamı talep ediyoruz mesajıdır. Kadın siyasetinin merkeze taşınmasının mesajıydı. Ve burada bu çalışmayı yürüten sevgili kadınlara, gece gündüz demeden emek veren, bu kampanyayı büyüten kadınlara teşekkürlerimizi sunuyorum Kadın Meclisimiz adına. Ve sevgili Gültan Kışanak şahsında Kobani Kumpas davasında esir tutulan bütün kadınlara ve arkadaşlarımıza, siyasi rehinelerin hepsine buradan selam ve sevgilerimizi iletiyorum. Değerli arkadaşlar, bugün sabaha karşı İsrail İran'ı bombaladı, füze attı. Bir süredir devam eden bu gerilimlerde Orta Doğu'nun ve Kuzey Afrika'nın savaşa sürüklendiği bu dönemde savaşın etrafında oluşturulmak istenen bu kaosa karşı Türkiye'deki, Kürdistan'daki ve bölgedeki bütün kadınlar karşı durduk. Ve bugün bölge çok ciddi, büyük bir savaşa sürüklenmek üzeredir. Bugün Kızıldeniz'de konumlanmış olan savaş gemileri, bugün İsrail'in İran'a, İran'ın İsrail'e karşı yaptığı saldırılar ve bugün İsrail'in Filistin üzerinde gerçekleştirmiş olduğu işgal ve buradan büyütülmek istenen savaşa karşı biz kadınlar barış istediğimizi burada bir kez daha altını çiziyoruz. Ve değerli arkadaşlar, her daim ifade ettik. Burada da bir kez daha ifade etmek istiyorum ki bölgenin iki temel kanayan yarası vardır. Biri Kürt sorunu, biri Filistin sorunu. Kürt ve Filistin sorunu halkların kaderini tayin hakkı çerçevesinde çözülmesi gereken sorunlardır. Bu sorunlar çözülmediği sürece savaş silsileleri bunların etrafında kümelenerek devam edecek. Evet, biz biliyoruz ki küresel sermayenin bir savaşı var ve küresel sermaye, emperyalist güçler bölgede yeniden konumlanmak için, dünyada yeniden konumlanmak için bu bölgede Orta Doğu ve Kuzey Afrika'yı adeta bir savaş üssü haline getirmek istiyorlar. Biz Orta Doğulu kadınlar olarak, bu topraklarda yaşayan bütün farklı halklardan ve inançlardan kadınlar olarak hep birlikte büyük Orta Doğu barışı için çalışacağımızın altını bir kez daha çiziyoruz. Sevgili kadınlar, bizler Bu seçim sonuçlarına da baktığımız zaman çok önemli başarılara hep beraber imza attık. Bu başarılar bizim görev ve sorumluluklarımızı daha da arttırmış durumdadır. Yerel yönetimler modelimizi hayata geçireceğiz. Halkla birlikte şeffaf, ilkeli, kadın özgürlükçü hizmet anlayışımızla kendimizi ve kentimizi hep birlikte yöneteceğiz. Her bir arkadaşımız büyük bir sorumlulukla ve yoğun emek harcayarak bu sorumluluğu yerine getirecektir. Batı'da kent uzlaşısı kapsamında önemli başarılara imza attık. Türkiye'de kadınlarla beraber rejimin sistematik baskılarına karşı hep birlikte dur dedik. Biz kadınlar özgürlükçü, ekolojik, demokratik anlayışımızı her yerde ama her yerde, Kürdistan'da da Batı'da da, yaşamın her alanında, bütün yerel yönetimlerde etkin bir biçimde ortaya koyacağız. Yeri geldiği zaman yönetimlerle, Batı için özellikle söylüyorum, birlikte çalışacak ama yeri geldiğinde toplumun yararına ve kadınların yararına olan etkin bir muhalefeti hep birlikte yürüteceğiz. Siyasete her yerde kadının mor rengini vermek üzere çalışacağız. Yeni siyasal iklimin açabileceği mücadele olanaklarını hep birlikte bugün de değerlendireceğiz. Ama biz şunu gayet iyi biliyoruz ki bu yeni dönemde demokratik cumhuriyetin inşası konusunda iklimin daha elverişli bir koşula sahip olduğunu, kapıların aralandığını, bu kapıları zorlamak, örgütlü bir mücadeleyle zorlamak ve bu kapılardan girerek demokratik cumhuriyetin inşası yolunda adımlar atmak gibi görev ve sorumluluklarımız var. Tecrit, savaş ve şiddet politikalarına karşı onurlu barışı, bir arada ortak yaşamı hep beraber öreceğiz. Kadın cinayetlerini tırmandıran erkek devlet şiddetine karşı kadın mücadelemizi hep beraber büyüteceğiz. Emine Şenyaşar'ın adalet arayışının sesi olmaya devam edeceğiz. Sedye ile cezaevine götürülen 75 yaşındaki tutsak Hatice Yıldız'ın ve tüm hasta tutsakların serbest bırakılması için mücadele edeceğiz. Baskı ve zulüm politikalarına karşı direndiği için, eş başkanlık ve eşit temsiliyet mor çizgimizdir diyerek mücadele yürüttükleri için rehin alınan arkadaşlarımızın özgür yarınlara hep birlikte ulaşmak üzere mücadelemizi buluşturacağız. Kadın cinayetlerine, kadına yönelik şiddet ve katliamlara karşı kadın örgütlülüğünü daha fazla büyüteceğiz. Kadın yoksulluğuna, işsizliğine karşı çıkan kadın isyanının başarıya ulaşması için çaba harcayacağız. Nafaka hakkı başta olmak üzere medeni kanunda gerçekleştirilmek istenen hiçbir değişikliğe izin vermeyeceğiz. Engelsiz bir yaşam mümkün diyerek yola çıkan kadınlarla ortak mücadelemizi büyüteceğiz.
İçinde kadının adının dahi olmadığı bir anayasal düzenlemeye hayır diyeceğiz ama demokratik bir anayasa. Seçimlerden sonra bizler ilk toplantımızı gerçekleştiriyoruz. 31 Mart yerel seçimlerinde kadınların ortaya koyduğu iradeye güvenerek gündemlerimizi tartışacak ve yol haritamızı belirleyeceğiz. Buradan değerli arkadaşlar 8 Mart'tan, Nevrozlardan, 31 Mart'tan ortaya çıkan o özgürlükçü ruhla, mücadeleci ruhla bizler 1 Mayıs hazırlıklarımıza da başladık, başlıyoruz. 8 Mart'tan 1 Mayıs'a kadınların isyanıyla geliyoruz. Bu şiarla bizler 1 Mayıs'ta kadınlar olarak alanlarda, meydanlarda olacağız. Kadın yoksulluğuna ve kadın işsizliğine, emek sömürüsüne karşı 1 Mayıs'ta mücadelemizi daha da büyüteceğiz. Ve şairin dediği gibi 1 Mayıs'ta yan yana yürüyeceğiz güzel günler için. Herkes çalışsın, bölüşsün kardeşçe yaşamın sunduklarını. İşte bunun için yükseliyor yüreklerimizden ekmek ve gül türküleri. Ekmek ve gül demek için, bedenimiz, emeğimiz, kimliğimiz için, özgürlük, eşitlik, adalet için 1 Mayıs'ta alanlarda olacağız. Değerli arkadaşlar, toplantımıza katılımınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Değerli basın emekçileri, sizlere de emeğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bizler 1 Mayıs'ta alanlarda dayanışmayı daha da büyütmek üzere hep beraber buradan mesajımızı güçlü bir şekilde veriyoruz. Yaşasın kadın dayanışması, yaşasın örgütlü mücadelemiz. Çok teşekkür ediyorum.